Yukarıya, o Çengelhan'a doğru falan.
Kız, senin adın ne bakayım?
Leyla.
Sen çağırsan sevgilim, kaça kaça gelirim. Sevincimden uçarak uça uça gelirim. Sen çağırsan sevgilim, kaça kaça gelirim. Sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Okuyor.
Eserlerimiz
Bu kitapların hepsi okunuyormuş içi.
Üç yazdı.
Bak görüyor musun? En güzel örneği burada. Evet, kaynana lokantasına geldik. Alex bizi kaynana lokantasına. Aleyküm. Dükkan sahibi siz misiniz?
Sahibi değilik.
Emanetçisiyiz diyor.
Ama
Çekiliş yaparız.
Alex abi ismi.
peki.
İzmir'de yaşıyordum. 8 senedir İstanbul'da yaşıyorum. Eşim de İzmirli. Türk'üz artık yani. <laughs>
Evet, Türk.
Zaten Türksün.
Yani evet.
Evet.
Alex, memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz Alex. Sağ ol.
Rica ederim yani. Afiyet olsun size.
Yürüyemeyiz o zaman.
Eskiden merdiven yokmuş burada.
Aa. Kuyulara gözüküyor içeri, değil mi? Oo, ta aşağı kadar var. Su var aşağıda. Hala var. Hala kullanıyor muyuz?
Merdivenler yapmış eskiden iplerle tırmanarak.
Yok, merdiven sadece birinci katta. Ya düşman oraya çıkmasın diye buradan sonra var.
Boyu ne kadar bunun kulenin?
30, 28 bir tarafta, 31 bir tarafta.